Bölgenin en büyük birleşik müşterek tatbikatı EFES-2024 nefes kesmeye devam ediyor. Senaryolar planlandığı şekilde icra edilmeye devam ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi Atak helikopterlerinin taarruz safhasındayız tam da EFES-2024 tatbikatında. Seferihisar Doğanbey tatbikat sahasında icra ediliyor. Seçkin gözlemci günü öncesi son prova icra ediliyor ve belirlenen hedefler nokta atışıyla şu ana kadar imha edildi. Belirlenen tüm hedefler, işte Atak helikopterlerinin 20 milimetre otomatik top ve 70 milimetre roket atışları belirlenen hedeflerin nokta atışıyla imha edilmesiyle planlandığı şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi 9 Mayıs'ta başladı fiili atış safhası ve 30 Mayıs'ta 29-30 Mayıs seçkin gözlemci günü icra edilecek ve sona erecek bu geniş kapsamlı tatbikat 45 ülkenin katılımıyla 11 bin personelle icra ediliyor. Son zamanların Efes tatbikatları arasında en geniş katılımlı tatbikatı icra ediliyor ki bir taraftan da 47 savunma sanayi firması burada SİHA'larla, helikopterlerle, savaş gemilerinden mühimmata kadar, elektronik harp sistemlerinden savunma sanayinin kabiliyetleri, katılımcı ülkelerin bu kabiliyetleri sahada görmesi sağlanıyor. Bir taraftan da bu şu ana kadar neler yapıldı? Aslında havada, karada, denizde işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkin ve caydırıcı gücü, tüm dünyanın gözünün olduğu bu EFES-2024 tatbikatındaki 3 numaralı hedef Atak helikopterleriyle, 4 adet Atak helikopteriyle imha ediliyor. 20 milimetrelik otomatik top ve 70 milimetrelik roketle yerli ve milli silahların üretilen mühimmatın burada hem deneyimlenmesi hem de tüm dünyaya sergilenmesi, gösterilmesi açısından önem arz ediyor. Bu tatbikat nefes kesiyor işte. Gördüğünüz gibi bugün Halk Günü, şehit ve gazi yakınları da bu nefes kesen tatbikatı izleme fırsatı buldular.
Hedef son taarruz Atak taarruz helikopter kolu görevini başarıyla tamamlamıştır.
İlk defa Efes 2024'te alkışlıyorlar gördüğünüz gibi. Onlar da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarının aileleri olarak, şehit ve gazi yakınları olarak bu geniş kapsamlı tatbikatın son provasını göğüsleri kabararak izliyorlar elbette.
Görevini tamamlayan helikopterler bölgeden ayrılmaktadır. Denizden iki Süper Kobra taarruz helikopteri himayesine yaklaşmakta olan helikopterler, gemiden hedefe manevra harekatı icra Edecek helikopterlerdir.
Amfibik çıkarma gemileri yanaştı.
Süper Kobra taarruz helikopteri deniz koşullarında görev yapma maksadıyla özel olarak üretilmiştir.
Bundan önce Zahalarla belirlenen hedeflerde ilerleyiş devam etti. Zahalar ki hem suda hem karada gidiyor ve böyle bir aracı geliştirebilen ikinci ülke Türkiye.
20 mm top ve lazer güdümlü hücum cirit tank savar füzesi atabilen Süper Kobra taarruz helikopterleri ayrıca amfibi hücumu icra eden çıkarma gemileri ve araçlarına da yakın hava desteği sağlamaktadır.
Zırhlı amfibi hücum aracı. Mayınlı alanlar imha edildi. Hava desteğiyle birlikte, F-16'larla birlikte belirlenen hedefler havadan öncelikle dövüldü. Yine top atışlarıyla tam isabetle vuruldu. Belirlenen senaryolar icra ediliyor. Tabii bugüne kadar
Açıkta bulunan TCG Anadolu, TCG Bayraktar ve TCG Sancaktar'dan kalkan bir ağır yük helikopteri ve 5 Kenan Batlas helikopteriyle alınan deniz piyade unsurları başarıdan faydalanmak ve taarruz hızını artırmak maksadıyla taarruz kategorisindeki birliğin talebi üzerine tam denizdeki Zıtlıkuyu Alanköy Tepe bölgesine indirilecektir.
bu 9 Mayıs'ta beri devam eden bu tatbikatı Aselsan'ın telsizleriyle canlı yayın aracıyla, canlı görüntü aktarımıyla izleme fırsatı buldu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de katılmıştı. İzmir'de yakından takip etti bu tatbikatı ve komuta kademesi de Aselsan'ın telsizleriyle tatbikata katılan personelin göğsündeki telsizlerle canlı izleme fırsatı buldular. Bunun gibi birçok yerli ve milli geliştirilen 47 savunma sanayi firmasının da bulunduğu
Sayın Komutanım, tatbikatın bundan sonraki bölümünde faaliyetler ağırlıklı olarak çıkarma manevralarında icra edileceğinden daha etkin izlenilmesi maksadıyla platform sağa döndürülecektir.
tüm silahlar ve mühimmat burada işte tüm dünyaya dost ve müttefik ülkelerin katılımıyla çeşitli harp senaryolarıyla gösteriliyor. Fiili atışlı arazi tatbikatında Efes 2024 tatbikatı nefes kesiyor ki denizde de görüyorsunuz milgemleri, milli gemiler. Yine Türkiye'nin en büyük savaş gemisi TCG Anadolu burada, TCG İstanbul. Amfibik çıkarma yapıldı demiştim. Amfibik harekat kapsamında hava muharebe devriyesi desteğiyle, keskin nişancı atışlarıyla, bot harekatının icrasıyla devam etti. Ve sizin de izlediğiniz son şu anda atak helikopterleriyle belirlenen hedefler tam isabetle vuruldu ve bu senaryo planlandığı şekilde devam ediyor, icra edilmeye de devam edecek ki asıl seçkin gözlemci günü 29-30 Mayıs'ta icra edilecek. 29 Mayıs'ta gece safhası ki her sene biliyoruz yine nefes kesen tatbikatlarla 30 Mayıs'ta da gündüz safhası icra edilecek.
Gemiden yapılan manevra, gemide bulunan deniz piyade unsurlarının doğrudan üstlerine hedefe helikopterler vasıtasıyla indirme şeklinde icra edilerek amfibi hücuma hız kazandıran bir yetenektir.
Hem denizden hem karadan hem hava unsurları ile birlikte dünyanın gözünün olduğu bu tatbikatta TRT Haber ekibi olarak son provayı sizlere aktarmaya çalıştık. 29-30 Mayıs'ta da seçkin gözlemci gününde yine burada olacağız.